Brr, yeah, kızının bluetooth bağlanıyorsa her araca, o zaman sıkı tut brocum, suçlu olan ben değilim. Basın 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 brocum, sıkılmam, çok normal ki ben peygamber değilim. Kuramam dengeyi dumanlanınca babayım. Amigo Pierre Turkos. İster kızın kokine çiçekleri, enderinse aklında silüetleri. Wow, manzarayı kafamı hep resmettim. Eski sevgilim beni salmıyor, onunla dolu insta keşfet. İnan kızın istekleri enlere bullshit evet. Ama heves ediyorsa güzele üçlü kefes. Başarıyı yakalıyorum yine üç kere de. Alaaddin'i sikim, inanmam üç dile. Eziklik zaten güç dileme. Narsistim biraz, lazım törpülemem. Eğer senin için ölürüm versen bana, emin ol buna bence hayır diyemem. Karıştırdın beni değil konum İzmir Melemen. Sürtük İzmirli bense from Yeşil Bursa. Çakma sarıların tribine hiç gelemem. Aklımdaki tek düşünce sert vurmak. Katılıyorsan bebek katıl bana. Gideceğim yoksa çok var bana kapılsana diye. Seni gören de adam sanar. Çok uğraştım seni adam yerine koyacağım diye. Wow. Duygularım kapalı ama duygumu bitiren kıza kapım aralı.